Beşiktaş, Göztepe, Mithatpaşa stadında karşı karşıya geliyorlar. Türkiye Ligi'nde son derece çetin bir müsabaka bu. Ve gerek Beşiktaş, gerekse Göztepe için ilk devrenin en son müsabakası. İki takım da gayet iddialı. Soğuk havaya, yağmura ve tipiye rağmen seyirciler hakikaten bu müsabaka için kadirşinas. İki takım kaptanı öpüştüler ve oyun başladı. Top Göztepe'lilerde, Gürsel'de. Gürsel orta yuvarlakta topu aldı. Bakınıyor karşısındaki Beşiktaşlara, bir çalımla önce geçti Sanlı'yı ve ortasını yaptı. Fakat ceza sahasında top kesildi derhal. Fehmi aldı, çekiyor geriye doğru, Cenap'ın önünden attı ileriye doğru ve topu ileriye uzattı. Uzattı, tekrar oyun kurdu Beşiktaşlar Yusuf'ta. Yusuf yine geriye verdi ve biraz önceki hareketle top Necmi'den tekrar ileriye uzandı. Orta çizgiyi geçti top Beşiktaşlılarda. Mütemadiyen saldırıyorlar siyah beyazlar oyunun ilk dakikalarında ve rüzgar da Beşiktaşlılarla beraber. Şimdi top Ertan'da ve orta yuvarlakta. Ertan orta yuvarlaktan topu gönderdi Sami'ye, santraf Sami'den doğru Kaya'ya. Kaya da ileride beklemekte olan Faruk'u gördü. Faruk'tan yine Kaya'ya geldi. Kaya baktı uzağa doğru ve attı topu sol tarafa. Soldan kayıyordu güvenle Sanlı, ceza sahasına girdi Davut ve sert bir şut kaleci Ali'den korner. İlk tehlikeli Beşiktaş hata. Sağ taraftan korner atışı yapıldı, ceza sahasının dışında top. Göztepe'liler ilk yarıda mütemadiyen müdafaya önem veriyorlar. Şimdi top yine Gürsel'in ayağında. Gürsel aldı topu, 3 Beşiktaşlı'nın ortasından çekemedi ve Vedat aldı. Bir çalım, bir çalım daha atacak mı? Atmadı ve topu ileriye doğru attı. Ve bu arada Davut'a gidecekken top bir free kick. Sert bir free kick Yusuf'tan ve out. Out atışı kaleci Ali tarafından hemen kullanıldı. Orta çizginin birkaç metre kadar gerisinde Vedat'ın önüne düştü top. Aldı Vedat topu Gürsel'den. Bir çalım, bir çalım daha. 3 kişiyi çalıma dizdi ve ortasını yaptı. Sağ taraftan kayıyor şimdi Davut. Kaydı kaydı, Çağlayan önledi kendisini. Bakalım ne olacak? Derhal kesti topu ve aldı Davut. Ortasını yaptı. Ceza sahasında bu defa da Halil'de. Halil topu tekrar ileriye doğru uzattı ve Vedat'ta. Vedat'tan hemen yanındaki arkadaşı Yusuf'a. Yusuf ceza sahasına girdi. Ortasını yaptı. Futbolcular ıska geçti fakat son anda Mehmet tehlikeyi uzaklaştırdı. Ondan Erkan'a gelen topu Erkan tekrar doldurdu. Ondan gelen topu Faruk, Faruk'tan Ertan, Ertan'dan Halil ve böylece Göztepe şimdi bir kontratakta. Gürsel'de. Gürsel'den Erkan'a geldi. Ondan da Yusuf derhal aldı topu. Yusuf'un gönderdiği topu Fehmi süratli bir şekilde kaptı. Hemen yanındaki arkadaşı Sanlı'yı gördü. Sanlı orta çizgide Ali İhsan'a çarptırdı topu ve top yine geriye Beşiktaşlılara geldi. Vedat'ta. Vedat'tan ileriye doğru gelen topu Göztepe'liler kestiler. Ortadan bir atış ve Göztepe'lilerin ayağında. Fakat Yusuf aldı topu ve hemen Beşiktaş'ı mukabil atağa kaldırdı. Top hala Yusuf'un ayağında. Ali İhsan'a bir çalım attı. Sol taraftan gönderdi topu. Sanlı üzerine doğru geliyordu topun fakat Yusuf aldı. Yusuf Ali İhsan yine karşı karşıya ve top yine Sanlı'da. Sanlı sol taraftan kaymak üzere. Kaymak üzere sol taraftan ve topu hemen yanındaki arkadaşına veriyor. Fakat kimse hakim olamıyor topa Vedat'ta. Vedat yanındakine bir pas vereyim derken barajdan Beşiktaşlı Davut'a geliyor. Davut'un ortası Güven kafaya çıktı. Kimse yok Beşiktaşlardan ve top Mehmet'te. Sağ bek Mehmet hemen aldı topu. İleriye doğru uzatıyor ve şu anda top ileriye doğru gidiyor. Bir atak. Fevzi'den önce davrandı Erkan ve tehlikeyi kesti. Sol taraftan bir free kick.
Frikik çarptı Davut'a ve top korner. Korner atışı yapıldı. Beşiktaşlar ceza sahasının dışına hemen çıkarttılar Sami vasıtasıyla topu. Ve yine bir atak daha yapıyor Göztepe'liler. Beşiktaşlar mütemadiyen saldırıyor fakat Göztepe'lilerin kontratakları tehlikeli oluyor. İşte yine top Göztepe'lilerde. Ortaya doğru bir hareket. Top ceza sahasında ıskaladı. Iskaladı Sami. Vurdu Fevzi. Uzandı Necmi ve gol. 25. dakikada Sami'nin ıskasını Fevzi yakaladı. Necmi uzanmasına rağmen topu ellerinin altından içeriye aldı. Böylece 25. dakikada Beşiktaş 1-0 mağlup durumda Göztepe'ye karşı. Oyun heyecanlı bir şekilde cereyan ediyor ve Sami'de. Beşiktaş golü yemesine rağmen hala bozulmadı. Ve top Yusuf'ta. Yusuf aldı, hemen yanındaki arkadaşını gördü. Top yine kendisine geldi ve ilk yarıda Beşiktaş 0, Göztepe 1 ve ikinci yarı başlıyor. Top Beşiktaşlar'da, siyah beyazlar bu devreye forma değiştirerek çıktılar. Ve şimdi top yine Beşiktaşlılarda. İleriye doğru sert bir orta. Ceza sahasının birkaç metre kadar dışında top yakalandı. Bu devrede oyuna Saim girdi, Güven çıktı Beşiktaş'tan. Göztepe'de değişiklik yok. Ve yine Göztepe'liler aldılar. Mehmet'te. Mehmet'ten Hüseyin'e geldi. Hüseyin kayıyor, kayıyor Göztepe'li Hüseyin. Fakat topu kaptırdı. Kaptırdı. Hemen Yusuf aldı. Ekseni etrafında döndü. Bakındı şöyle ileriye doğru. Ortasını yapmak üzere yaptı ortasını. Ceza sahasına kayıyor. Karşı karşıya kaldı, Sanlı vuramadı. %100 gol pozisyonu bu. %100 gol pozisyonu ve Sanlı topa vuramayınca muhakkak bir gol fırsatı kaçmış oldu. Şimdi bir orta daha Sanlı tarafından fakat ayağı çimleri yoldu ve top kaleci Ali'de kaldı. Ali'nin uzunca degajmanı. Beşiktaş ikinci yarıda rüzgara karşı oynamasına rağmen mütemadiyen bastırıyor. İşte oyuna yeni giren Saim. Günün yıldızlarından kaptırdı Ali sana topu fakat faul. Vedat yaptı faul atışını, top kaleci Ali'de kaldı. Bir degajman daha Ali'den. Ali de günün en iyi oynayan futbolcuları arasında. Kaleci Ali. Ve şimdi top Göztepe'lilerde. Ertan'da hemen yanındaki Gürsel'e verdi. Gürsel'den kaptı Kaya topu. Gayet seri oynanıyor müsabaka. Kaya'da. Kaya bir ara pası yapmak üzere çekti topu. 3 futbolcunun ortasından verdi hemen yanındaki Faruk'a. Ve bir faul fakat faul verilmedi. İkinci hareketteki faulde top dışarıya boyladı. Avut atışını Ali yaptı. Ali'nin yaptığı atışta top orta yuvarlığa kadar geldi. Beşiktaşlar kestiler ve şu anda yine Göztepe bir kontratakta. Fevzi süratli şekilde kayıyor. Kaydı kaydı Sami'yi geçmek üzere ve son anda Sami kendini Fevzi'nin önüne attı. Topu da dışarıya çıkardı. Beşiktaş hala 1-0 durumda. 1-0 mağlup durumda. Top kaleci Necmi'de. Uzun bir degajmanını seyrettik Necmi'nin. Orta çizgiyi geçti şimdi Meşin yuvarlak. Orta yuvarlakta Göztepe'liler topu kaptılar Ali İhsan'da. Ali İhsan uzattı ileriye doğru. Doğru Gürsel'e. Gürsel aldı, Gürsel'e ayak koyuyor Vedat, bırakmıyor. Vedat Gürsel'i adım adım takip ediyor. Fakat buna rağmen Gürsel de gayet iyi oynuyor. Ve top şimdi Saim'den Sanlı'ya geliyor. Sanlı'dan tam kesildi orta tarafta. Ceza sahasının 1-2 metre kadar dışarısına çıkarttılar Göztepe'liler. Göztepe'liler gayet iyi müdafaa yapıyorlar. Beşiktaşlar da mütemadiyen hücum ediyorlar. İşte bir Beşiktaş atağı daha. Atak üstüne atak yapıyor siyah beyazlar. Top Yusuf'un ayağında. Müsait durumdaki Vedat'a verdi. Vedat'tan bir pas doğru Sanlı'ya. Sanlı kayıyor. Sağ taraftaki arkadaşını gördü. Bir orta Davut'tan fakat ceza sahası içinde müsait durumda olan Beşiktaşlar kullanamıyorlar bu fırsatları. Vedat'a geldi. Vedat'tan sol taraftan kaymakta olan Fehmi'ye. Fehmi bastı topa. Ortasını yaptı. Ortasını yaptı ama kendi kalesine insan böyle orta yapar. Ve kendi kalesine değil de rakip kaleye de yapınca topu derhal çıkarttılar Göztepe'liler. Bu arada Fehmi'ye çarptı top. Fehmi tam köşe gönderinden ortaladı, kornere çıktı.
Korner atışı derhal yapıldı. Ceza sahasına geldi. Kale karıştı. Yumruklar, kafalar ve Göztepe'ler topu dışarıya doğru çıkartıyorlar. Yine Vedat geldi. Vedat'tan Ali'ye uzandı. Ondan da sert bir şut ve derhal kaleci Ali'nin ellerinde. Yusuf şanssızlığına adeta küsüyor ve bu arada Ali de avut atışını kullanıyor. Avut atışı bir kontratak daha yarattı fakat Sami Fevzi'yi derhal önledi. Sami Fevzi önledikten sonra Erkan'a geldi. Ondan da doğru doğru Yusuf'a. Yusuf bir paralel pas yaptı sol taraftan kaymakta olan Sanlı'ya. Sanlı'dan sol taraftan bir orta ve kaleci Ali'de. Kaleci Ali'nin degajmanını seyrettik. Uzunca bir degajman oldu ve yine akıyorlar, yine akıyorlar. Fevzi'nin önünden gayri nizami şekilde aldı Necmi. Bir çift vuruş, çift vuruş. Çift vuruş atışı yapıldı. Hemen Yusuf'ta barajda kaldı top. Yusuf aldı topu tekrar ileriye doğru çekiyor. Çekti çekti. Orta çizgiyi geçti. Sol taraftan Fehmi kayıyor. Sol bek Fehmi sol açık gibi. Hemen önüne doğru uzattı Saim'in. Saim orta yapmak üzere. Yaptı ortasını, Sanlı vurdu ve gol. 87. dakikada, 87. dakikada Beşiktaş Saim'in ortasına Sanlı'nın ayak koymasıyla beraberliği nihayet temin edebildi. Evet, Beşiktaş için geç gelen bir saadet bu ve aynı zamanda bir teselli mükafatı. İlk devrenin son maçını oynuyor ve müsabaka 1-1 berabere bitiyor.